Mahallelerden gelen kadın arkadaşlarımızla şunu yapma gayreti içerisinde olduk. Biz biliyorsunuz Baldur greviyle ilk günden beri bir dayanışmayı örgütlemeye gayret ediyoruz. Gerek çıkardığımız bildirilerle gerek afişlerle grevi duyurmaya ve dolayısıyla bütün bir kentin işçilerinin de bu grevin etrafında birleştirilmesi için bir mücadelenin içerisindeyiz. Bugün de istedik ki hep birlikte özellikle kadın arkadaşlarımızın hazırladığı çorbayla hep birlikte içimizi ısıtalım. Bunun şöyle bir sembolik değeri de var bizim açımızdan. Biz mahallelerde dayanışmayı örgütlerken şunu ifade ediyoruz. İşçi sınıfı kazanırsa ancak birlikte kazanır. Dolayısıyla da ekmeğimizi paylaşarak da, ekmeğimizi bölüşerek de aynı zamanda bu mücadeleyi ortaklaştırmalıyız diyoruz. Bu ziyaret de aslında sembolik olarak bunu ortaya koymak üzere. Biz sizinle ekmeğimizi paylaşıyoruz. Çünkü biliyoruz ki ekmeğimizi ancak ve ancak birlikte büyütebiliriz.
Mektup. Mektup.
Ve biz şuna inanıyoruz. Baldur işçisi sendikasıyla birlikte şu kapıdan halaylarla içeri girecek. Buna sonuna kadar inanıyoruz.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Gelirken de şöyle bir şey yapalım istedik. Her grev aynı zamanda beraberinde işçi ailelerini kazanmayı da gerektiriyor. Çünkü biliyoruz ki grev uzadıkça işçi aileleri içerisinde de bazen kimi tartışmalar sürebiliyor. Biz hem eşlerinize hem de çocuklarınıza birer mektup yazdık. Dedik ki siz sahip çıktıkça, siz eşlerinizin arkasında oldukça, siz babalarınızın arkasında oldukça bu grev kazanılabilir. Buna inanıyoruz. Sizden ricamız da bu mektupları ailelerinize ulaştırmanız. Ben size takdim edeceğim bunları diğer arkadaşlarımla birlikte.
Dağıtın. Merve.
Arkadaşlar çorba soğumasın. Hemen arkadaşlarımız organize etsinler.
Evet başkan, değerli dostlar hoş geldiniz. Uzunca bir süreden beridir bu Gebze bölgesinde işçi sınıfının bir hareketlenmesine sebep oluyoruz. Buradaki arkadaşlarımızın sorunlarına, taleplerini dile getirmeye çalışıyoruz. Hep beraber onlarla beraber bir mücadele veriyoruz. Burada bir ekmek mücadelesi bizim mücadelemiz, gelecek mücadelesi, çoluğumuza çocuğumuza iyi bir yarınlar bırakma mücadelesi veriyoruz.
İnsanca onuruna çalışır bir çalışma koşullarında bir iş yerinde bir çalışmak istiyoruz. Bunun için verdiğimiz bir mücadele var. Sizin gibi çok kıymetli dostlar geldiler buraya çorbalarıyla içimizi ısıtmaya. Sizin gelmeniz, karşıdan bizi destek vermeniz, bizim mücadelemize mücadele katmanız bizim içimizi zaten ısıtıyor. Bunun için hakikaten çok çok teşekkür ediyoruz. Ablalarımız elleriyle bir şeyler yapmış getirmişler. Bunun kıymeti hiçbir şeye değmez. O anlamda bu verdiğiniz mücadeleden dolayı, destekten dolayı hepinize çok teşekkür ediyoruz. Baldur işçisi bu konuda kararını vermiş durumda. Kurtuluş yok diyor tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz diyoruz. Bu konuda bu uluslararası sermayenin bu sömürü düzenini Türkiye'de yürütmesine müsaade etmeyeceğiz. Buradaki işçilerimiz bu hak ve taleplerini yerine getirilmesini mutlaka patrona diz çöktürecek, sendikayı mutlaka onunla tanıtacak ve burada Birleşik Metal-iş Sendikası disk bayrağı sallanacak ve çalışanlar bundan sonra onurlu, gururlu bir iş yapmış olarak ve sendikal olarak çalışmaya devam edecekler. Sizin gibi dostların bu destekleriyle bu daha da büyüyecek, daha da başka fabrikalara sıçrayacak ve böylece tüm çalışan halkımız, çalışan işçilerimiz, çalışan arkadaşlarımız, çalışan kadınlarımız bu konuda hakkını, hukukunu öğrenmiş olacak. Bu konuda verdiğiniz destekten dolayı biz size çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Sağ olun diyoruz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.